Sadece üç yıl içinde geçiş yaptı.
Çocuklar bak buraya açın, buraya açın. Buraya açın, çekilin.
Arkadaşlar şş. Geliyor geliyorsun.
Tamam iyi. Ver,
Geliyor abi, geliyor.
Senin kardeşini dövdüler, ben. Evet. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Allah Allah.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Onlar ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür bu şanlı armasını.
Allah Allah.
Sizi yendik tüm cihanda, ultra aslan arkamızda. Şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan. Cimbom Galatasaray, ay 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 ay. Cimbom Galatasaray, ay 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 ay.
Allah Allah. Elleri gelin elleri.
Cimbom Galatasaray,
Evet. Ümit Deveci.
Cimbom Galatasaray.
Sana bu güzelliğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah.
Şey.
Map'in ortasında alev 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 maşallah. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah. Map'in ortasında alev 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 maşallah.
Allah Allah. İşte bu ya.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan.
Evet efendim, pastamız bittiyse hemen sizleri kenara alacağız. Evet, çok teşekkür ettik. Evet, bu arada Öz- Özgür'e iki doldun diyoruz Özgür. Evet, Özgür'e bir alkış yok mu?
Pastanın yarısı bana kalsın.